Ee, tabii ki hani şu deprem sonrası süreçte herhalde bayramlaşma için en kalabalık e, bir etkinliği gerçekleştirdik. Siz de bunu fark ettiniz. Öncelikle ben de siz değerli basın mensuplarımızın, aziz hemşerilerimizin, tüm ülkemizin kıymetli vatandaşlarının e, mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Rabbim sağlık, sıhhat içerisinde bizi bu bayramlara e, kavuştursun. Tabii ki Kahramanmaraş olarak altı Şubat depremlerine de e, ev sahipliği ismimizi vermiş olmamız vesilesiyle e, buruk geçiyordu. Ama hamdolsun e, tabii ki canlarımız, onları hiçbir zaman unutmayacağız. Fakat e, atmış olduğumuz adımlar, e, barınma başta olmak üzere e, büyük devlet, büyük millet kucaklaşması, bu çerçevede de yaptığımız hizmetler bu yaraların sarılmasına çok önemli katkı sağladı. Sadece barınma ihtiyacımız mı? Hayır. Eğitiminden sağlığa ve diğer tüm alanlarda ciddi bir mesafe kat ettik. Bir de tabii ki belirtmemizde yarar var. Sporda da Kahramanmaraş olarak güzel bir e, sezonu geride bırakmış olduk. Hem e, üçüncü ligdeki takımımızın e, futbol olarak ikinci lige çıkması, hem de e, basket takımımızın birinci lige çıkması şehir olarak bizi gerçekten çok mutlu etti. E, buna çok ihtiyacımız vardı. E, İnşallah e, biz de sporla ilgili bu konulardaki ihtiyaçları da dikkate alarak hepinizin bildiği on yedi bin beş yüz kişilik e, kapasitesi olan bir spor yerleşkesini de e, bunu da şehrimize inşallah süreç içerisinde kazandırmış olacağız. Ve e, durmuyoruz. E, sürekli bir şeyler yapmanın çabası içerisindeyiz. E, Rabbim sağlık ve sıhhat içerisinde bizleri bu tür özel günlerde, mübarek günlerde sağlıkla, sıhhatle buluştursun diyorum. Tekrar bir kez daha aracılığınızda tüm hemşerilerimizin, tüm vatandaşlarımızın ve siz değerli basın mensuplarımızın da bayramını tebrik ediyorum. Mutluluk ve huzur e, Kahramanmaraş'ımızın ve ülkemizin e, vazgeçilmez sıfatı olsun ve bir daha bu acıları inşallah yaşamayalım diyorum. Teşekkür ediyorum.